Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl beleşe Robux kazanacaksınız onu size göstereceğim. Bu oyun Donate Game gibi tişört I D'leri veya Game Pass I D'leri şey yaparak Robux kazanıyorsunuz. Yani siz bir Game Pass veya bir tişört yapmadıysanız ve başkasının tişörtünü ve Game Pass'in I D'sini aldıysanız o Robux size gelmez ve başkasına gelir. O yüzden kendiniz yapacaksınız Game Pass'i. Onu da birazdan gösteririm. Ve burada birçok kez ben girdim, denedim ve zengin serverına gelmek çok ama çok nadir. O yüzden size bir taktik göstereceğim. Zengin serverına gelmek istiyorsanız eğer buradan ve Robux'unuz da varsa buradan alabiliyorsunuz. Nerede o? Yani bak, döndürücü bunun üç yüz Robux'a satılıyor. üç yüz Robux verip de oradan direkt aşırı zengin serverlara denk gelebilirsiniz. Ama bizim o şeyi almadan da bunun bir taktiği var. Şimdi burada gördüğünüz gibi birkaç insan var. O insanların Robux olup olmadığını görebiliyoruz. Eğer küçük ekran alırsak bütün hepsini görebiliyoruz. Ve böyle insanların Robux'lu olup olmadığını bakarak girersek zengin çıkabiliyorlar. Ve zengin çıkarak da satabiliyorsunuz. Hatta arkadaşlar benim birkaç video önceye gidersek benim hiç Robux'um yoktu. Hatta size şöyle de göstereyim. Şu an hesabımda üç Robux var. Karakter de yaptım arkadaşlar. Burada bakın. Ee, buna altı Robux verdim. Hatta şuradan da göstereyim size üç Robux oldum. Yani cidden veriyor. Ama sizin Game Pass'iniz olması lazım. Yoksa vermez. Ben bunu çok geç öğrendiğim için seksen dokuz veya yüz yirmi altı Robux'um kasmıştım ve bana gelmediği için hepsi boşa gitmişti. Başkasına gitmişti. Arkadaşımınki de öyle. O da yüz yirmi altı Robux yaptı veya yüz yirmi yedi Robux. Onun da aynı şekilde Robux'ları başkasına gitmişti. Şimdi anladık. Biz de daha yeni yeni yapıyoruz. Hesabınıza ilk üç gün gelmesi gerekiyor. Gelmezse beş güne çıkıyor. O beş gün içerisinde de gelmezse iki haftaya çıkıyor. iki haftadan da daha uzun bir süre gelmemezlik yapmıyor. Direkt geliyor zaten. Ee, ilk başta Game Pass'imizi nasıl oluşturacağımızı size göstereceğim. Bunun için bir tane resme ihtiyacınız var. Ben gidip size resim şey yapacağım. Bulacağım. Şimdi ben daha önceden resim indirmiştim. O yüzden onların üzerine yapacağım. Buraya Roblox yazıyoruz arkadaşlar. Ve Enter'a tıklıyoruz. Sonra ilk çıkana tıklıyoruz roblox nokta com sitesine. Burada bakın daha net gösteriyor. Burada Create kısmı var. O Create kısmına tıklayıp Game Pass veya Tişört I D'si oluşturabiliyoruz. Ama bunun da şeyi var. Buraya kadar izlediyseniz sakın geçmeyin. Burada böyle, böyle bir ekran gör-, görmeyeceksiniz ilk. Orada aşağıda devam et butonu gibi bir buton olacak ve ona tıklayarak buraya geleceksiniz. Sonra buradan Passes kısmına geliyoruz ve Passes'lere tıklıyoruz. Sonra burada gördüğünüz gibi ben birkaç tane oluşturdum. Hatta deneme de oluşturmuştum.
Şimdi sizin gözünüzün önünde de bir tane oluşturacağım arkadaşlar. Buradan dosya seç kısmına gelip dur bir dakika ben seçeyim hemen. Arkadaşlar ben seçtim hemen. Şimdi buraya e, rastgele bir şey yazıyoruz. Ben V I P kullanıyorum. Burada da yazıyor. Şöyle noktalı yazarsanız daha iyi olur. Burası açıklama. Burayı boş bırakabiliriz. Sonra buna tıkladığımızda direkt oluşturuyor. Sonra veri upload diyoruz. Ve bu Game Pass olarak geldi. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Bu şu an satışta değil. Onu da satışa nasıl getireceğiz onu da gösteriyorum. Hemen şurada satma kısmı var. O satma kısmına tıklayıp item for sale yazısını aktif ediyoruz. Burada da gördüğünüz gibi kaç Robux'a satacağımızı biliyoruz. Ama şöyle bir şey var. Bunun Roblox yüzde yetmiş bir kısmını size veriyor. Geri kısmını kendisi alıyor. Ve biz beş yaparsak üç Robux, yedi yaparsak beş Robux, on yaparsak yedi Robux gibi şey geliyor. O yüzden buraya fazla da girmeyin arkadaşlar. Almıyorlar çünkü. Buraya ben genelde beş yazarak üç Robux üç Robux kazanıyorum. Ama siz buraya istediğiniz bir şey yazabilirsiniz. Ben şimdilik e, e, otuz Robux girelim. Ve yirmi bir Robux geldi bakın. yüzde yetmişini bize veriyor. Sonra save kısmına tıklayıp Go to Details kısmına geliyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi geliyor. Ve şuradaki kısmı sadece bu sayıları arkadaşlar, yoksa olmaz. Buradaki kopyalaya tıklayıp bunu kopyalıyoruz. Hatta buradan da like butonuna basabiliriz. Şimdi oyuna geçelim. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben oyuna girdim. Şimdi ise nasıl o Robux'u şeyleri yapacağımızı göstereceğim. Yani satışını göstereceğim size. Çünkü bu I D kısmında da biraz sıkıntı yaşıyor, yaşayanlar olabiliyor. Üç dakika kaldı. Gördüğünüz gibi ben burada birkaç tane resim çizdim. Hatta bunların çerçevesi de var. Şunun Legendary çerçeve veya Epic çerçevesi olsa gerek. Çerçeveleri de var. Şimdi buradan bunu rastgele siliyoruz. Sonra bunu tekrardan seçiyoruz. Sonra buraya resmi çizdiğiniz resmi seçip şuradaki GamePass I D yerine kopyaladığınız I D'yi yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradaki para tuşunu tıklıyoruz ve seçildi otuz Robux. Bizim yaptığımız otuz Robux. Tekrar tıklayınca aktif oluyor ve otuz Robux'a satıyorsunuz resimlerinizi. Tabi e, burada sadece resim satmayın, resim de satın alın. Çünkü mesela çok güzel bir resim varsa ve ucuzsa onu satın alıp daha pahalıya satarsınız arkadaşlar. O yüzden burada almaya özen gösterin.
Tek diyebileceğim o arkadaşlar. Oyunda böyle böyle Robux kazanabilirsiniz. Please Donate oyunundan daha iyi bence. Çünkü insanlar eline bir şey geçiyor, bir resim geçiyor ve onu daha fazla satıyor. Yani Please Donate'de insanlara donate diyeceğinize burada gelip bir resmi alıp insanlara donate verebilirsiniz. Tabii bir, birkaç kişi oradaki Game Pass I D veya T S I D başkasının yapıyor ve böylece onlara Robux gelmiyor. Sonra oyuna kötü yorum yapabiliyorlar. Bu oyunda böyle ve normalde sizin yeriniz böyle ol-, olması lazım. Onu da, e, gruba katılınca size böyle bir yer veriyor. Hatta bakın grup yazıyor. Başlangıçta böyleyken bunu gruba alıyoruz. Buraya istediğiniz bir şey yazabilirsiniz. Sonra buradan yine paraya tıklıyoruz ve burada please yazıyor. Mesela ben oraya yazdığım için hi yazsaydım hi yazacaktı or-, oraya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bu oyunda böyle Robux beleşe kazanabilirsiniz. Hani öbür beleşe Robux oyunlarını aratmak yerine böyle kolayca Robux kazanabilirsiniz. Herkese iyi günler. İzlediğiniz için de teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese bay bay.